Evet. Şimdi son cümlelerimizi alalım o zaman.
Teşekkürler.
Sizleri de fazla tutmayayım ben. Arkadaş, iyi birer arkadaş kazandık diyor musunuz yani?
Ben diyorum. Net diyebilirim.
Kesinlikle. Ben de net yani.
Çok güzel o zaman.
Benim için güzeldi abi. Bayağı keyifliydi de zaten.
O zaman şunu da söyleyelim.
<unintelligible> Saat deli gibi eğlendik.
Mihrap, Uğur da, Mihrap da. Yayınlarınızda rahatsız olduğunuz şeyleri söyleyin ki Mihrap Hanım. Buradan dinleyen arkadaşlar da hani bilsinler, öğrensinler. Hani burada o kadar insan varken öğrenmiş olsunlar. Sizleri de rahatsızlık etmemiş olalım biz de böyle şekilde.
Tabii. Ya, yok yok. Sadece işte birtakım
Hani iyilik yapmaya çalışırken veya işte yararımız dokunsun derken iyice senin modunu düşürüp o noktaya getirmeyelim seni yani, anladın mı?
Yok, hakikaten sadece, işte, bu yenge spamı budur, bu kadardır. O da zaten şu an o olayın hype'ıyla insanların heyecanı çok normal. O kadar şey. Ben zaten, hani, kimseye böyle bir "Üf yeter bilmem ne." falan yapmadım yani. O an çünkü onu gerektiriyordu, anladın mı?
Hı hı.
O böyle bir ateş var falan. Çok normaldi. Şov olayını açıkladığımızda da herkesin tabii ki bir noktada anlayabilmesini bekliyorsun şu anda. Umarım öyle olur. En azından şu an
Tamam, sen açık açık söyle şu anda. Açık açık söyle. Yayınımda bu artık bu yapılmazsa sevinirim diyeceğim bir cümle kur ki.
Ya, en azından, hani, yenge spamı olmazsa sevinirim mesela.
Tamam, bu saatten sonra senin yayınına gelenler seni tanımaya gelsinler.
O gibi.
Senin kendi içeriklerini izlemeye gelsinler.
Tabii, evet, o.
Doğru mu?
Beni tanımaya çalışabilirler. Belki gerçekten, hani, keyif alırlar falan. Güzel olur yani. Kaynaşırız. Böyle bir keyif olur. Zaten biz de tanıştığımız için öyle güzel oldu. Ben teşekkür ederim yani her şey için.
Tabii canım. Tabii canım. O zaman aranızda da hani şey yapın yani, anladın mı? Birbirinize birer cümle bir şeyler söyleyin bence. Hani insanlar da hani şey gibi olmasın yani, bir taraftan bir taraf istemiyor gibi olmasın yani. Arkadaşlar şunu net söyleyeyim.
Abi öyle bir şey yok.
Yok.
Yani.
İki arkadaş da aynı açıklamayı bana yaptılar.
Öyle bir şey değil.
Bana birazcık güveniyorsanız ki güvenmezsiniz diye düşünüyorum.
Yani.
<laughs> İki arkadaş da <laughs> aynı açıklamayı yaptı.
Ya.
<laughs> Biz de hani arkadaş olarak iyi anlaştık. <laughs> Ben dedim ki tamam o zaman.
Tamam o zaman böyleyken böyle.
O zaman dedi yani böyle böyle açıklayalım. Birbirinize bir şey söylüyor musunuz?
Ne söylenir ki oğlum bu durum? Ne diyeyim ki ben? Ben bilmiyorum oğlum. Ben bu tarz zaten konuşmaları sevmiyorum kanka.
Ama gözlerin diyordun bulutlardan bakıyor falan.
Ben hatırlamıyorum onları bile.
Ama Mihrap sen bunu yaparsan daha o yengeler çok gelir yani sana, haberin olsun.
<chuckles> Ya şaka da mı yapamayacağım ya? Tamam şöyle, ben gerçekten tanıştığıma çok memnun oldum.
Anası var canım, bu konuyla alakalı şaka yapma. <laughs> Evet.
<chuckles> Tamam. Uğur gerçekten tanıştığıma memnun oldum. Hani, bu senin gibi de bir insan tanımış oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Bu çok güzel oldu yani benim için.
Bir dost daha kattık işte hanemize.
Bu arada geçen gün Mihrap bana mesajdan artı mı eksi mi diye sormuştun.
Adrenalin.
Attığım mesajı da insanlar merak ediyor.
Evet.
Onu da sen söyle istersen ki bana güvenmezler çünkü şimdi yalan söylüyorum zannedilmesin.
Ha, evet. Çağrı ne mevzu diye mesaj attırdığında artı eksi yapmıştım. Nötr bırakmıştım yani.
Ne? Artı eksi mi yapmıştın?
Ben de artı Ne yapmıştı?
Tamam aga yayındayız tamam, o yüzden ben daha fazla kurcalamayacağım bu kısmı.
Ya bu Allah'ım senin derdin ne bitmiyor ney ney.
Neyse tamam, daha fazla ben konuyu kurcalamayayım. Şaka şaka. Artı eksi yapmıştı. O ne demekti yani artı eksi? Onu anlayamadım.
Yani, hani, durumun içerisinde nötr bırakayım da dedim sana.
Hani bu şey mi? Bu ilişkinin bana artıları var eksileri var gibi.
Anladın mı?
Hani <laughs> anladın mı?
<chuckles> Ya, of Allah. Oraya 0 yazsam onu başka bir yere çekeceksin. Eksi yazsam başka bir yere. Onu böyle nötrsel, anladın mı?
Tamam.
Hani, nötrsel durumumuz bu gibi.
Anladım. Yani o zaman ben size teşekkür ediyorum. İyi iki arkadaş edinmiş oldunuz. Yani birer arkadaşınız olmuş oldu. Birbiriniz olmuş oldunuz arkadaş anlamında.
Çok
Evet. Öyle.
Bu saatten sonra zaten hani kendi muhabbetiniz, makaranız tabii ki olur. İlla ki yaşanır. Ama bu yengeydi, efendime söyleyeyim, meçleme olayıydı.
Evet.
Olmadı diyoruz yani bu noktada. Yapacak bir şey yok yani. Sonuçta entertainment ve show amaçlı bir programdı. O gün güldük, eğlendik. O gün Panky kardeşim...
Aldık, keyfimizi aldık. Aynen kanka.
Ha,
Kafayı cinayet yaptık.
Evet.
Bağırdık, çağırdık. Makaramızı yaptık, bitirdik.
aynen öyle.
Keyif noktasında salmamız lazım yani.
Aynen.
Aynen öyle.
Aynen öyle. O yüzden ben teşekkür ediyorum ikinize de geldiğiniz için. Ekstra bu açıklamayı
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
yaptığınız için de teşekkür ediyorum. Kendime de teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
10 numara content'i uyarladım. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bravo sana.
Content'i 10 numara uyarladım yani.
<chuckles>
Biraz da kendimi tebrik edeyim.
Ağzımıza sıçtın. <chuckles>
<laughs> İnşallah bundan sonrası sizin için daha güzel, keyifli bir dönem olur. Sevgili arkadaşlar.
Yok, çok teşekkür ederiz. Güzel yayınların olsun.
Ne demek? Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet olmak üzere.
Öpüyorum sizi.
Bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar. Olay bu. Yani zaten hani bizim vesile olduğumuz bir olayın da çok fazla yaşamasını ben beklemiyordum. Bu yine iyi bile gitti yani, anladın mı? 2-3 gün böyle ilerledi yani. Ben çok beklemiyordum açıkçası. Şey diyordum yani, anladın mı? Hani balon patladı. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Normalde şöyle bir şey var. 3 kişiyi evlendirirsen dünyada direkt cennetliksin diye bir test var, geçiş var, biliyorsunuz değil mi onu? Bütün hayatı yaşıyorsun, sadece 3 kişi beraber yaptırabilirsen, evlendirebilirsen, mutlu bir yuva kurdurtursan direkt cennetlik olayı var. Ben biraz onu denedim aslında. <laughs> O da olmadı. Sağlık olsun. İşin şakası bir tarafa hakikaten oğlum. Yani şimdi kız da hani yayınlara yeni yeni profesyonelleşiyor. En çok ona zararı dokunurdu bunu açıklama yapılmasa. Çünkü hakikaten bu şeye benzer. Abi RP yap. Abi şunu geç, bunu geç. Yenga demekle aynı yani bu, anladın mı bir yerden sonra? O yüzden hani tadında kalması çok daha keyifli oldu. Çok daha güzel oldu yani. Onu da söyleyeyim yani. Anlatabiliyor muyum?